Neden yaptın bunu?
Senin için.
Ben mi dedim? Ben mi dedim git dövüşerek para kazan diye?
Demedin. Ama dedin de.
Şesu senin kafana mı çalıştılar? Kafana kafana mı vurdular? Ne diyorsun sen ya?
Dur, dur. Dur tamam. Kızma, kızma.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Kızma.
Kızmıyorum, kızmıyorum. Tamam. Kıpırdama.
Ya da kız ya. Kız, kız. Nasıl istersen öyle olsun kız.
Ya yok, senin gerçekten kafan yerinde değil.
Benim kafam yerinde. Sayende Perihan Hanım. Benim kafam yerine geldi. Tamam demedim mi? Benim sana ihtiyacım yok diye. Ben başımın çaresine bakarım demedim. Olmaz. Bak Perihan ben buradayım. Vallahi buradayım bak. Bak ben seni hiç yalnız bırakmayacağım söz.
Şesu.
Bak ben yanındayken de seni kimse ezemez ya. Hiç kimse.
Tamam, şarkı söyleyeceğim diyorsan söyle.
Bak amenna tek sözüm yok. Ama orada değil. Orası değil. Yani o hakkını vermeyen adamın yanında değil.
Bak yine.
Zaten adını da vermedim.
Tam adam akıllı iki tane laf ediyorsun sonra yine delleniyorsun ya.
Ben o adamı bulacağım.
Olmaz mı böyle? Senin derdin ekmek falan değil. Bu basbayağı kıskançlık. Erkekliğine dokundu değil mi? Ondan hep bunlar.
Yok yok vallahi değil. Benim derdim o değil.
Anladım ben senin derdini. Anladım.
Benim derdim sana güzel bir koca olmak. Yuvama ekmek getireyim. Benim tek derdim o. Sağ ol kızım.
Sağ ol. Nasıl yapalım, böyle Türk diziler gibi bakışıp duralım mı?
Vallahi ben diyeceğim dedim. İşinin başına dönersen varım her türlü. Dönmezsen yokum.
Oğlum onu anladık. Bu halinle onu soruyoruz.
Onu anlatmışlar belli ki. Zaten bilmesen gelmezdin değil mi Baça buraya?
Şesuvar senin derdin ne oğlum? Hı? 3 kuruş için şuna değer mi? Haline bak. Biz el miyiz? Bana söylemiyorsun bari abine söyle.
Kimseden bir şey istemiyorum.
Doğru, biz düşmanız ya. Hı? Yarın öbür gün senin yüzüne vururuz yaptıklarımızı, mahcup ederiz seni.
Demezsin Baça de. Biliyorum onu. Ama olmaz.
Lan olmaz ne? Böyle dağımın yer yerini kırmışlar, beni delirtme.
Daha iyi. Daha iyi çünkü kendim kazandım. Bak Baça, ben sana boşuna demiyorum. Mekanları topla. İşimizin başına dönelim. Çalışalım, kazanalım diye. Para için el açacak adam bunu der mi? Demez. Ya bak benim çalışmam lazım, anlamıyorsun. Kartal benim çalışmam lazım. Bu mahalledeki herkesin işinin başına dönmesi lazım. Mevzu sadece para değil ki. Senin durumun başka. Ben sana dedim geçen gün. Karşına geçiyorlar, önüne ilikliyorlar seni. Ha? Sen anlamazsın. Ama bizim için bak yeri geliyor, tamam mı? En yakınımızdakine adam olduğumuzu ispatlamak için bizim bu eve ekmek getirmemiz şart.
Yenge mi?
Yenge. Söylemesi çok kolay ya. 5 senelik nişanlım benim bu. Yüzüğünü bile takmıyor. Öyle benimle evlenmeye niyeti de yok. Niye biliyor musun? Baçe bana güvenmiyor.
Allah Allah. Kaç senedir seninle beraber bu kız. Ne yani, bir imzaya mı hayır diyecek?
O sana imza. Bize gelince bir kız, bir erkek, iki evlat, evlilik, aile olmak demek. O vakitte çocuklarının başında çocuklarına bakan Perihan o.
Öyle sabahlara kadar şarkı söyleyen peri değil, anladın?
O Perihan içinde kocası öyle yarını belli olmayan Şesu değil. Bak ister legal ister illegal. Her şekilde ne şartla olursa olsun evinin babası olmayı bilmiş taş gibi kaya gibi Şesu var. Bak Kartal, benim babamdan öğrendiğim iki şey var. Bir tanesi dövüşmek. Çünkü beni babam döve döve büyüttü. Hem öyle böyle değil yani. Eli de ağır ağır, bam güm içimden geçerdi yani. Gece içip içip gelip çat çut. Aç bırakırdı. Hasta mı oldun? Bam. Düştün mü? Niye düştün? Güm. Niye biliyor musun? Çünkü yetemezdi. Kalıbında babalık yoktu. Beceremezdi. Acısını benden çıkarırdı. O küçücük evin içinde ben kendimi koruya koruya öğrendim dövüşmeyi. El kadarım ha, daha yeni yürümüş. İkincisini biliyor musun?
Bir evin babası ekmek getiremediği zaman o eve eziyet getirir, dayak getirir. Çocuk belki kaçamaz. Ama o evin anası kaçar. Öyle seni bir başına bırakır. Bu çocuğa ne olur Kartal? Bak, ben çocuklarımı annesiz büyütmeyeceğim. Ben babam gibi baba olmayacağım. Ben güzel bir baba olacağım. Bak, baba olmayı öğrenmek için ne gerekirse, ne iş varsa yaparım. Hiç dert değil. Bak gerekirse dünyada ne kadar dayak varsa yiyeyim, bana koymaz. Çünkü benim doğduğum yer dayak.
Kartal! Kartal! Oğlum bir dur. Nereye gidiyorsun ya böyle bir ışın bir celal?
Abi duymadın mı söylediklerini?
Ya duydum ama.
Aması maması yok işte. Madem ben düştüğüm zaman herkes benimle beraber düşüyor. O zaman benim ayağa kalkmam lazım. Öyle yarın öbür gün değil, hemen bugün.
İyi de nasıl yapacağız oğlum?
Orası bende. Ama nasıl bir şeyin içine girdiğimi ben de bilmiyorum. Seni peşimden sürükleyemem. Koli işi tamam değil mi?
Tamam abi.
Delik açtınız değil mi üstüne?
Delik. Delik açtık mı lan?
Açtık tabii lan, yoksa nasıl nefes alacak?
Açmışız abi, tamam.
İyi. Halledince bana haber verin.
Tamam.
Merhaba. Korkmaz Bey'e bir teslimat vardı da. Şöyle. Şuna bir el atsanız.
Gavur ölüsü gibi mübarek. Ebatına soktuğumun kolisi.
İdris abi sen duvardan çıkabilecek misin?
Yürü git lan oradan.
Ne dedik ki?
Neyse ya, boş ver abi.
Geç geç.
Hı.
Az önce içeri girdiler Azade Hanım.
Güzel. O halde siz de harekete geçin.
Emredersiniz.
Nejat. Can oradan sağ çıkmayacak. Eğer Kartal halledemezse onun üstüne kalacak şekilde sen halledeceksin. Tamam mı? Buradan geri dönemeyiz.
Merak etmeyin Azade Hanım.
Kameraları kapatacaklardır ama sen yine de doğru zamanı bekle. Sakın görünme. Seni tanımak güzeldi sarı çivçiv.
Abi.
Okuyamadık be Konyalı.
Okursun be abi, ne olacak ya? Yani bir şey öğrenmek için hiçbir zaman geç değildir bence. Ha, bu arada alarmlar ve kameralar tamam. Son 2 saatin görüntülerini de sildim.
Aslanım benim. Heh, iyi. İyi. İyi, hadi işimize bakalım.
Tamam abi.
Hayırdır lan?
Abi yalnız manyak antika var burada. Yani değerlidir yani. Yani bir el atsak mı icabında? Ha?
Beni karıştırma. Sen ne istiyorsan al. Bu da senin payın olsun. Burada bekliyorum seni.
Eyvallah.
Acele et, daha arabayı bulacağız.
Alın bunu.
Söyle.
Can Bey bir sorunumuz var. Saldırı altındayız.
Çabuk eve dönüyoruz.
Konyalı şuna bak, Konyalı.
Abi çok ağır oldu ama bunlar ya.
E sende ne varsa toplamışsın. Geç.
Eyvallah.
Vay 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 vay. Var ya, acayip bir şey bu. Arabaya bak Konyalı, arabaya bebek.
Ya ben arabalardan pek anlamıyorum ya.
Sen deli misin ya? Sen şu kapıyı aç, ben sana yolda anlatacağım arabayı.
Ha tamam.
Anahtarı nerede bunun ya?
Yat, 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 yat. Eğil, eğil, eğil. Gel buraya. Geç, geç, gel. Kenara, kenara. Çocuk gitsin. Bana ne istiyorsan yap.
Önce sen. Sonra o.
İyi misin lan? Gel. Tam zamanında. Ne oldu? Ne oldu lan?
Can bu.
Can kim?
Korkmaz'ın kardeşi. Can'ı öldürdüm.
Sen onu vurasın, o bizi vuracaktı.
Kaç masum insanı vur emri bu biliyor musun? Ne yapıyorsun lan?
Sen değil, ben öldürdüm adamı.
Lan saçmalama, ver şunu.
Adamı ben öldürdüm. Bu benim meselem. Ben bu yemek için buraya gelmesem sen de benim yüzümden katil olmayacaktın.
İhtiyacım yok böyle bir şey yapmana, ver şunu.
Sana zaten bir can borcum oldu. Bir de bunun vebalini sana yükleyemem. Lan oğlum bırak. Lan bırak. Şerefsiz. Çantamı ver lan. Lan çantayı ver. Çantamı ver. Çantamı ver. Çocukları.
Kartal!
Bahar.
Bana başka çare bırakmadın, ne yapayım?
Ya bırak şimdi, çantamı aldılar gittiler.
Merak etme, bırakacaklar çantanı eve. Hepsi senin insanın zaten. Ruşen abi yanlarında.
Ruşen abi mi?
Biraz yardım aldım tabii. Sonuçta ben azade değilim. O seni daha havalı araçlarla getirmiştir. Benim elimden geleni bu kadar.
Ya bırak Allah aşkına. Allah Allah, sen demedin mi? Kapıdan çıkarsan her şey biter diye. Bitmedi miydi? Ne şimdi böyle çocuk çocuk böyle oyunlar falan?
Sen bana küstün ya. Senin gönlünü almam lazımdı. Sana bir şey aldım.
Aman canım. Masraf etmeseydin. Para harcamasaydın.
Fazla harcamadım zaten. Bak.
<laughs> Ah, ana.
Sevdin mi?
Sen Leyla'yla mı konuştun?
Biraz kopya çektim haliyle. Hani baban alacakmış ya sana karnen iyi gelirse.
Ya 5 yaşından beri isteyip duruyorum. Ben zannediyorum parası yok diye almıyor. Gitti sonra bana künye aldı. Ya dedim ben senden künye istemedim. Hani bisiklet istedim dedim. O zaman söyledi ilk defa. Oğlum dedi düşersin diye korkuyorum dedi. Yani benim babam parası yok diye değil. Oğlu düşer de kafasını yarar diye bana bisiklet almadı benim babam. Yani benim babam beni öyle severdi.
Hala çok seviyor.
Layık olabiliyorsak.
Peki sonra nasıl ikna ettin babanı?
Ya işte ağladım, tutturdum, tutturdum, tutturdum. Baba bisiklet, baba bisiklet falan.
<laughs> O oyunu biliyoruz.
Sanki sen hiç inatçı değilsin.
Ya bırak şimdi hadi.
Yo ben bilmem. Ben böyle dışarıdan seviyorum.
Sen yoksa bilmiyor musun binmeyi?
Bilmiyorum. Almadılar, öğrenemedik çocukken. Ben bunu avluya koyayım. Orada gelene geçene hava atarım bu benim diye. Çık ne?
Öğreteceğim ben sana, hadi gel.
Ya yok istemiyorum.
Ya inat etme, gel.
Aman sen gene be.
Hadi hadi.
Öf.
Bak şimdi buradan tutuyorsun. Hangi tarafa doğru meylederse aksi yöne gideceksin, tamam mı? Dengeni kaybetmemek için.
Öyle.
<laughs> Evet öyle.
Yok ya yok.
Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Ne demiştik? Hayat korkmayınca çok daha güzel.
<laughs>
Hadi tutuyorum.
Bırakmam diyorsun yani.
Asla.
Gidiyorum ben o zaman.
Hadi. Hadi korkma. Ben tutuyorum. Tamam korkma. Korkma. Aha. Yine yalan yani.
Ya sen öğretince bir anda hemen öğreniverdim.
Aha. <laughs> Bir araba laf ettin ya. Yok babam alamadı da yok bilmem ne de.
Alamadı.
Aha.
Ne yapalım, bisikletimiz olmayınca vakti zamanında öğrenemedik. Sonra çok şekil bisikletler çaldık. O şekilde öğrendik. Bu bana hediye edilen, parayla alınan ilk bisikletim. Hadi atla bir tur gezelim.
Düşeriz.
Düşersek bir daha kalkarız.
Süper.
Hızlanayım mı kız?
Hızlan.
Hı? Oo.
Konyalı. Daha iyi misin? Hı?
İyiyim ya. Tamam.
Al abla.
Sağ ol.
İyi gelir.
Gel. Sıcak, dikkat et. E anlatmayacağım mı ya? Rengin bembeyaz.
Yani ölümden döndük. Müsaade et de biraz sinirimiz bozulsun.
Ne demek lan ölümden döndük?
Öyle işte. Komiser gelmeseydi vallahi ne olacaktı bilmiyorum. En son anda Kartal abiyi de beni de o kurtardı.
Efe.
Ha.
Ha. İyi insan da lafın üstüne gelir.
İyi ben bir gidip bakayım.
Bak tabii bak canım. Biz bakacak değiliz herhalde. Neyse Konyalı bir şey istiyor musun başka?
Yoksa.
Tamam. Hadi görüşürüz abla.